Herkese selam gençler. Yeni bir oyun ile ekranlarınızdayım. Bugün Dagon oynayacağız. Tamamen Türkçe, altyazı var. Başlat diyorum. Yeni bir oyun. Biraz önce denemiştim. Dagon, Lovecraft'ın eserinin hikaye ve atmosfer odaklı sadık bir interaktif uyarlamasıdır. Burada zor seçimler, aksiyon sahneleri ya da envanter yönetimi bulmayacaksın. Ve hareket etmek hikayeyle birlikte mekanlarda ilerlemekle sınırlı. Bakalım nasıl bir oyunmuş, deneyeceğiz.
I am writing this under an appreciable mental strain, since by tonight I shall be no more.
Bunları yazarken kayda değer bir gerginlik hissediyorum. Zira bu gece sonum geliyor. Yeni bilgiler var. Ana menüden erişebiliyormuşuz. Bazı ilginç bilgiler gizli olacak. Bu sırları bulmak için gözlerine odaklı ve Elder Signal'ı ara. Yani nasıl yapacağız onu? Hareket edemiyoruz galiba. Şurada bir şey var.
Penniless, and at the end of my supply of the drug which alone makes life endurable, I can bear the torture no longer, and shall cast myself from this garret window into the squalid street below.
5 parasızım. Hayatı çekilir kılan tek ilacımı da tükettim. Bu işkenceyi daha fazla dayanamayacağım. Ve kendimi tavan arası penceresinden aşağıdaki sefil sokağa atacağım. Yapma be.
Do not think from my slavery to morphine that I am a weakling or a degenerate.
Morfin bağımlılığıma bakarak iradesiz ya da yozlaşmış bir insan olduğumu düşünmeyin.
When you have read these hastily scrawled pages, you may guess, though never fully realize, why it is that I must have forgetfulness or death.
Alelacele karaladığım bu sayfaları okuduktan sonra neden unutmak ya da ölmek istediğimi tam olarak idrak edemeseniz de belki bir nebze anlayabilirsiniz. Bu neymiş hocam?
It was in one of the most open and least frequented parts of the broad Pacific that the packet of which I was supercargo fell a victim to the German sea raider.
Yük memurluğunu yaptığım posta gemisi. Açık denizde Engin Pasifik'in en ücra köşelerinden birinde bir Alman savaş gemisinin kurbanı oldu. Vay, oyun gerçekten güzel. Keşke bir yönetme falan olsaydı. Sadece mouse yapıyoruz galiba ilerletmeyi.
The Great War was then at its very beginning, and the ocean forces of the Hun had not completely sunk to their later degradation,
O günlerde büyük savaş yeni başlamıştı ve Hun deniz kuvvetleri sonradan içine batacakları fenalıklarını henüz göstermemişti.
so that our vessel was made a legitimate prize, whilst we of her crew were treated with all the fairness and consideration due us as naval prisoners.
Bu nedenle gemimize meşru ganimet olarak el konulurken bize de donanma esirleri olarak nazik ve adi bir muamele gösterildi.
So liberal, indeed, was the discipline of our captors, that 5 days after we were taken, I managed to escape alone in a small boat with water and provisions for a good length of time.
Hatta bizi o kadar serbest bıraktılar ki esaretimizin 5. gününde yanıma uzun bir süre yetecek kadar erzak alarak küçük bir sandala bindim ve tek başıma kaçmayı başardım. İyi yapmışsın. Buradan nereye gidiyoruz hocam? Buradan gidebileceğim bir yer var mı? Var. Vay, oyun çözdüm. Oyun güzelmiş. Bakalım hikaye ne tam olarak.
When I finally found myself adrift and free, I had but little idea of my surroundings.
Nihayetinde kendimi başıboş ve özgür buldum. Nerede olduğuma dair hiçbir fikrim yoktu.
Never a competent navigator, I could only guess vaguely by the sun and stars that I was somewhat south of the equator.
Yön bulma konusunda hiçbir zaman becerikli değildim. Yalnızca güneşe ve yıldızlara bakarak ekvatorun güneyinde bir yerlerde olduğumu tahmin edebiliyordum.
Of the longitude I knew nothing, and no island or coastline was in sight.
Hangi boylamda olduğumu bilmiyordum ve görünürde ne bir ada ne de bir sahil şeridi vardı. Buradan nereye gelebiliriz? Ha, gördüm. Nereye geldik?
The weather kept fair, and for uncounted days I drifted aimlessly beneath the scorching sun, waiting either for some passing ship or to be cast on the shores of some habitable land.
Açık havada, kavurucu güneşin altında günlerce başıboş bir şekilde sürüklendim. Yakınımdan bir geminin geçmesini ya da yaşama elverişli bir kara parçasına rastlamayı umuyordum. Buradan nereye? Buraya. Peki.
But neither ship nor land appeared, and I began to despair in my solitude upon the heaving vastness of unbroken blue.
Fakat ne bir gemi ne de bir kara parçası görebildim. Sonsuz mavilikten oluşan bu dalgalı enginlikte yapayalnızdım ve ümidimi yitirmeye başlıyordum.
The change happened whilst I slept.
Değişim ben uyurken gerçekleşti.
Its details I shall never know,
Ayrıntılarını hiçbir zaman bilemeyeceğim.
for my slumber, though troubled and dream-infested, was continuous.
Zira sıkıntılı ve rüyalarla dolu olsa da kesintisiz bir uyku uyudum. Neredeyiz hocam? Bura nere lan? Bunlar ne? Neredeyiz lan biz? Burası neyse?
When at last I awoke, it was to discover myself half-sucked into a slimy expanse of hellish black mire, which extended about me in monotonous undulations as far as I could see, and in which my boat lay grounded some distance away.
Nihayet uyandığımda kendimi tek düze dalgalarla önümde adeta sonsuzluğa uzanan ve cehennemden fırlamış gibi görünen siyah bir balçığın içinde buldum. Sandığımsa biraz uzakta karaya oturmuştu.
Though one might well imagine that my first sensation would be of wonder at so prodigious and unexpected a transformation, horrified and astonished.
Manzaradaki bu beklenmedik ve fevkalade dönüşüm karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadığım düşünülebilir. Şaşkınlık yaşamaktan ziyade dehşete düşmüştüm.
For there was in the air and in the rotting soil a sinister quality which chilled me to the very core.
Buranın havasında ve çürümüş toprağında tüylerimi kökünden ürperten bir uğursuzluk vardı.
The region was putrid with the carcasses of decaying fish and of other less describable things which I saw protruding from the nasty mud of the unending plain.
Çürüyen balık ölülerinin ve çamurla kaplı uçsuz bucaksız düzlüklerde gün yüzüne çıkan ne olduklarını tam anlayamadığım diğer şeylerin iğrenç kokusu her yeri sarmıştı.
Perhaps I should not hope to convey in mere words the unutterable hideousness that can dwell in absolute silence and barren.
Mutlak sessizlikte sonsuz çorak topraklarda dolaşabilen tarifsiz dehşeti kelimelerle anlatmam mümkün değildir belki de.
There was nothing within hearing and nothing in sight save a vast and the homogeneity of the landscape oppressed me with a nauseating fear.
Burada hiçbir şey duyulmuyor. Ufukta her yeri kaplayan kara balçık dışında hiçbir şey göze çarpmıyor olsa da bu kesintisiz dinginlik ve baktığım her yere hakim olan tek düzelik midemi alt üst eden bir korku duygusuyla bana eziyet ediyordu.
The sun was blazing down from a sky which seemed to me almost black in its cloudless cruelty, as though reflecting the inky marsh beneath my feet.
Güneş bana bir bulut bile bahşetmeyen ve ayağımın dibindeki zifiri bataklığı yansıtırcasına kara görünen gökyüzünden aşağıyı kavuruyordu. Buradan nereye? Buraya. Dagon'un kökeni. Dagon'un Irving Cobb'un melez bir sersemle izole bir gölde yaşayan tuhaf bir balığın olağan dışı hikayesini anlattığı kısa romanı Fil Şeytan esinlendiği anlaşılmaktadır. Edebiyata doğaüstü korku. Lovecraft. Ayrıca Lovecraft'ın rüyasında okyanusun dibinden yükselen tuhaf bir ada görmesi ve bu adanın yüzeyini kaplayan balçıkta sürünerek ilerlemesi de Dagon'a ilham vermiştir. Rüyamda iğrenç bir yüzeyde sürünüp duruyordum. Fakat yine de balçığın beni içine çektiğini Rüyamda iğrenç bir yüzeyde sürünüp duruyordum. Fakat yine de balçığın beni içine çektiğini hissediyordum. In Defense of Dagon. Lovecraft. Lovecraft'ın bu konuya duyduğu ilgi, balık ve deniz kokusuna duyduğu nefretten ileri gelir. Kendisi bu durumu şöyle açıklar. 2 yaşından beri balıklardan nefret eder, deniz ve denizle bağlantılı her şeyden korkarım. Fakat deniz ve deniz mahsullerine duyduğum bu kalıcı ve keskin nefretin sebebini hatırlayamıyorum. The Dweller in Darkness, Lovecraft. Pekala, bu bölüm böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Devamı da 20 Ekim'de geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.